Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Evet. Muhammed Hudari'nin Nuru'l Yakin isimli siyerinden okumalarımıza devam ediyoruz. Hilfil Fudul. Hilf anlaşma, fudul faziletliler, yani faziletlilerin anlaşması. Başlık bu. Sizde de böyle değil mi? Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bi'setinden önce yapılmış bir anlaşma. Sebebini de çok güzel açıklıyor bu siyerde. Benim okuduğum en güzel şeylerden biri, açıklamalardan biri. Yani Hilfül Fudul'un meydana gelmesi sebebi. Bakalım neden olmuş. Ve inde rucu'i Kureyş'in min harbil ficar. Ne zaman ki bu Ficar savaşından, Ficar harbinden Kureyş geri dönünce, şimdi bu niye meydana çıktı? He? O savaş niye meydana çıkmıştı? Onların kabilesinden birinin birine haksızlık yapmasından dolayı. O zamana kadar herkes kafasına göre birbirine ne yapıyor? Saldırıyor. Güçlü olan güçsüzü eziyor gibi. Teda'u li hilful fudul. Hilful fudul için çağrıda bulundular. Bir kongre yaptılar. Yani o zamanın Mekke'de yaşayanlar, büyükleri ne yaptılar? Böyle bir şey için bir kongre yaptılar. Fetemme fi dari Abdullah İbni Cud'an et-Temimiyi. Abdullah İbni Cud'an et-Temimi'nin evinde olmuş bu anlaşma tamamlanmış. O da kim? Ahad-ı Ruesai Kureyş'in. Kureyş'in reislerinden biri. Peki. Ve kânel mutahalifûne, mutahalifler yani anlaşmada olanlar, bu faziletliler ligi diyor ya tabiri caizse. Faziletliler grubunda bu ekipte olanlar kimmiş? Beni Haşim ve Beni Muttalib İbni Abdümenaf ve Beni Esed İbni Abdüluzza ve Beni Zuhret İbni Kilab ve Beni Teym İbni Murra. Bunlar tahalefu anlaştılar ve taakadu bir akit yaptılar, bir anlaşma yaptılar. Neye dair? Ella yecidu, yani bulmayacaklar. Bir Mekke, Mekke'de mazlumen bir mazlum min ehliha. İster Mekkeli olsun, ev min gayrim, ister başkalarından, min sairin nas, diğerlerinden. İlla kamu mehu. Ancak ona ne yapacaklar? Onunla birlikte olacaklar. Ona yardımcı olacaklar. Ne üzerine anlaşmışlar? İster Mekke'de olsun, ister Mekkeli olsun yani, ister başka bir yerden olsun. Biri geldi bizim topraklarımızda birine haksızlık yapılırsa taraf tutmaksızın biz haksızın yanında olacağız diye bir anlaşma yapıyorlar. Bu şekilde bir hilful fudul kuruyorlar. Hatta turaddu ileyhi mazlemetuhu ne yapacaklar? Zulme uğradığı şeyi, haksızlığa uğradığı şeyi ona iade edecekler. Diyelim mesela birinin parası gasp edilmiş, ne olacak? Ona parasını geri verecekler.
Bu şekilde bir anlaşma yapıyorlar. Fakat hadara hadel hilfe, bu anlaşmada hazır bulundu. Kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma a'mamihi, amcalarıyla beraber, amunun cemisi. Ve kâle ba'de en şerrefehullahu bir risale, Allah Resulü aleyhissalatu vesselama nübüvvet geldikten sonra şöyle diyor. Lakat şehittu ma umumeti. Bakın burada da umume diye cemisi gelmiş. İki tane cemisi var ammunun. Ammun, ammani, amamin veya umumun gibi. Ma umumeti. Ben amcalarımla beraber bir yerde bulundum ki hilfen, bir anlaşmada. Öyle bir anlaşmada yer aldım ki fi dari Abdullah İbni Cud'an'ın evinde, Abdullah İbni Cud'an'ın evinde ben öyle bir anlaşmada bulundum, öyle bir anlaşmaya şahit oldum ki ma ahabbu, bana daha güzel olmazdı. Ne? Enneli bihi humraten naimi. Bunun karşılığında benim 100 kızıl devem olsa bu anlaşmadan daha güzel gelmezdi bana. O kadar güzel bir anlaşma. Niye? Haksızlığı ortadan kaldıran bir anlaşma. Lev du'itu bihi fil İslami, eğer ben İslam'da yine bu tarz bir anlaşmaya davet edilseydim le ecebtu, ona da icabet ederdim. Niye? İnsanlar zulüm görmesin diye diyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Evet, Es-Sünenül Kübra Beyhaki'nin Sünenül Kübrası'nda geçiyormuş bu hadis-i şerif. Ve zelike işte bu liyenne, çünkü aleyhissalatu vesselam Efendimiz meb'usun bi mekarimil ahlak, değil mi? Mekarimil ahlak. En güzel ahlakla gönderilmiştir Resulullah Efendimiz. Ve hâzâ minha. Bu da işte ondan. Peygamber aleyhissalatu vesselamın ahlakını gösteren davranışlardan biri. Vakat ekarre dinul İslami kethiran minha. İslam dininde bundan çok var böyle şeylerden. Çok. Yüşriku ila hâzâ kavluhu. İşte bu söz de ona ne yapıyor arkadaşlar? İşaret ediyor. Yurşiku. Yurşiku mu yazıyor sizde de?
Yürşiduke.
Yurşiduke. Yurşiduke mi sizde? Bende de yurşidukeymiş. Bir an şey bakmışım. <laughs> İrşad ediyor, gösteriyor. Ben diyorum ki yüşriku nedir? Ne kelime? Bazen insan ne oluyor değil mi? Böyle ibare okurken yanlış okuyabilir. Sonuçta karşındaki insan belli bir seviyede anlayabilir. Nasara'yı okumuşsun. Diyelim Sanara farazan. Karşındaki, yani biz yanlış okusak da bazen dil sürtmesinden dolayı yine karşıdaki insan, artık siz biliyorsunuz bunları. Bunlara takılmamak lazım yani. Evet. Yurşiduke ila hâzâ kavluhu aleyhissalatu vesselam. Bu da bize ne yapıyor ona? İletiyor. Ne? Yani Peygamber aleyhissalatu vesselamın ahlakının ne kadar güzel olduğunu göreceğiz. Bu'istu. Bakın Resulullah Efendimiz ne diyor? Bu'istu. Gönderildim. Li utimme mekârimel ahlak. Güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bu da yine Beyhaki'nin Sünenül Kübrası'nda geçiyormuş.
Evet, Müsnedül Berraz'da da geçiyor. Vakat da'a bihâzel hilfi, bak bu anlaşmaya çağrıldı. Yani haksızlık yapanlar bu anlaşmadan dolayı çağrıldı. Kesirune çoklar. Fensarafu ne diyorsa Allahümme sallallahu aleyhi ve sellem. Fensaffu ve ne yaptılar arkadaşlar? İnsaflı davrandılar. Yani onlar birçok kimseler de haksızlıktan vazgeçtiler bu anlaşmadan dolayı. Niye? Mekke'de birine anlaşmaya zarar yapıldığı zaman da, bir sıkıntı olduğu zaman da hemen bu topluluk ne yapıyordu? Adam gidiyordu bu topluluğa şikayetini bildiriyordu. Diyordu ki filanca kabilenin şu evladı bana haksızlık yaptı. Hemen onu ondan vazgeçirmişler. Bak fe ensaffu ne yaptılar? İnsaf gösterdi diyor. Peki bu şekilde bir komite kuruluyor. Bir vakıf gibi bir şey kuruluyor. Bir anlaşma yapılıyor. Bu şekilde böyle bir savaş bir daha tekrarlanmasın diye. Çünkü o savaş niye meydana geliyor? Haksızlıklara karşı koyacak kimse yok. Bir topluluk yok. Haksızlığı bildirecek bir yer yok. Öyle olunca ne oluyor? Herkes kendi adaletini kendi arıyor. Evet. Rihletu ile Şam. El merrati saniyeti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Şam'a ikinci yolculuğu. Ve lemme belagat sinnuhu Aleyhisselatü Vesselam 25 seneten. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 25 yaşına gelince sefer ile Şam. Şam'a gitti. El merrete thaniyeti. İkinci kez. Ve der ki işte bu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci kez Şam'a gitmesi. Enne Hatice'te binti Huveylid el-Esediye. Hatice binti Huveylid annemiz kânet seyyideten tacireten, tüccar bir hanımefendiydi. Zate şerefin, şeref sahibi ve malin, mal sahibi zengin bir hanımefendiydi Hatice annemiz. Testecirur ricale ila fi malihe. Malı hususunda erkek, yani insanları kiralardı, adamları ticaret yapsınlar diye. Ve tudaribuhum iyyahu, onunla mudarebe akdi yapardı. Bey bahsinde gördüğünüz değil mi mudarebe aktini hatırlarsanız. Felemme semi'at anis seyyidi minel emanet. Ne zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan onun ne kadar emin olduğuna dahil emanetinden dolayı onu duydu. Ve sıdkıl hadisi ve doğru sözlülüğünü, öyle ki mâ lem ta'rifu fi gayrihi. Başkasında böyle bir şey bilinmemiş. Başkasında olmayan bir emanet ve sıdık Peygamber aleyhissalatü vesselam'da mevcut. Hatice annemiz ne zaman bu şöhretini duyunca Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın, hatta ta ki semmâhu kavmu el emine, o zatı ki kavmi emin diye isimlendirmişti. İstecaratsu, Hatice annemiz onu ne yaptı? Ticaret için kiralamak istedi. Liyahruce fi maliha ile Şam taciran. Tacir olarak Şam'a malını götürsün diye onu kiraladı. Ve tu'tiyehu eftale ma, ol bir şeyin fazlasını verdi ki ona. Ma kânet tu'ti gayruhu. Başkasına vermediğini verdi. Öyle bir para karşılığında kiraladı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Fesafara ma'a gulamiha Meyserata. Meysere, Hatice annemizin kölesi Meysere ile birlikte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Sefer etti. Feba'a sattı, vebta'a satın aldı. Yani alışveriş yaptı, ticareti yaptı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ve rabaha kar ettiler. Ribhan azimen. Çok büyük bir karla döndüler. Ve zahra li seyyidil kerimi aleyhisselatü vesselam. Resulullah Efendimiz için ortaya çıktı. Fiyâzi seferati, bu seferinde minel berekati. Çok bereketler, çok bereketli bir ticaret oldu. Ki ma habbebehu fi kalbi Meysara. Yani Meysere'nin kalbini böyle çelecek. Yani çok sevdi Resulullah Efendimiz'i Meysere. Gulami Hatice. Hatice annemizin kölesi olan Meysere'nin yani sevgisini kazanacak böyle büyük bir kar etti o yoldaki haller böyle. Peki. Zevacu Hatice. Hatice annemizle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın evlenmeleri. Felemme kadima, ne zaman ki geldiler, farkındaysanız fiiller hep ne geliyor arkadaşlar? Tesniye değil mi? Kadime, rabaha, ne? Meysere ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyoruz. Varaet Haticetu ribhaha el azime. Ne zaman ki ne oldu? Büyük karı görünce surrat minel emin aleyhisselatü vesselam. Resulullah Efendimiz'den dolayı çok mutlu oldu. Yani sevindi. Ve erselet ileyhi, Resulullah Efendimiz'e gönderdi. Taktibuhu li nefsiha. Kendini nişanlamak için teklif gönderdi. Ve kânet sinnuha nahvel erba'in. Yani Hatice annemiz 40 yaşlarındaydı o zaman. Ve hiye, Hatice annemiz min evsatı Kureyş'in. Kureyş'in en iyilerindendi. Haseben, yani makam olarak, mevki olarak, yani ailesinin asilliği olarak en üstlerindendi. Ortalarındandı diyoruz ya. Hani orta demek iyi halli değil yani, değil mi? Bazı şeyleri ortaya neye kullanıyoruz? En kaliteli olanı değil mi? En iyi olanı. Ortalarda. Bak sağda solda kalitesizler var. Ortada en kalitelisi gibi. Ve evsa'ihim, ve en zenginlerindendi. Mal bakımından en genişten. Malen mal açısından. Fekamel eminu aleyhissalatü vesselam ma a'mamihi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam da amcalarıyla ne yapıyor? Kız istemeye gidiyorlar. Hatta dakhala ala ammiha, amcalarıyla Hatice annemizin ala ammiha, Hatice annemizin amcasının yanına geliyorlar. Amr İbni Esed'in yanına. Fekatabeha minhu, ondan yani ondan istiyorlar kızı Hatice annemiz yani. Bir vasıtati ammihi Ebi Talib. Ebu Talip, amcası Ebu Talip istiyor Hatice annemizi. Fezevveceha ammuha, amcası da onu ne yapıyor? Onu evlendiriyor Resulullah Efendimizle. Peki bakın şurada şimdi şeyin Ebu Talib'in kız istemesi nasıl olmuş? Şimdi ondan bahsediyor. Daha önce görmedik değil mi siyerlerde böyle biraz daha yani okuduysak da ne bileyim belki alt şeyde kalmadı aklımızda ama çok güzel anlatıyor yani. Vakat hatebe Ebu Talib'in fi hâzel yevmi. O günde Ebu Talip bir konuşma yaptı. Şöyle ki fekale dedi ki elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Ellezi öyle zat ki o Allah cealena min zürriyeti İbrahim'e. Bizi İbrahim'in zürriyetinden kılan Allah'a hamdolsun. Ve zer'i İsmail'e, İsmail'in meyvesinden kılan. Ve dı'ti ma'addin, ve bizi asil bir madenden kılan Rabbimize hamdolsun. Ve unsuri mudarrin, Mudar kabilesine mensup kılan Allah'a. Ve cealena hadnete beytihi, bizi beytinin koruması kılan daha ve suvase haramihi, hareminin hizmetçisi kılan Allah'a hamdolsun. Ve cealehu lena beyten mahcuben, bize beyti, Kabe-i Muazzama'yı korunaklı bir yer yapan Allah'a hamdolsun. Ve haramen aminen, güvenli bir bölge yapan Allah'a hamdolsun. Ve cealena hukkamel nasi, bizi insanlara lider yapan Allah'a hamdolsun. Sümme inne ibne ahi, var mı böyle kız isteyen değil mi? Adam giriyor, ne oldu hacı abi falan. Siz ne yaptınız? Arabayı değişti. Ne marka arabanız vardı? Değil mi? Böyle bir muhabbet. Bak ne kadar asil bir kız isteme yani. Allah. Aslında işte kopya çekmek lazım buradan değil mi? Peki. Sümme inne ibne ahi. Benim kardeşimin oğlu. Haza Muhammed İbni Abdullah. Bu Muhammed İbni Abdullah aleyhissalatü vesselam. La yuzenu bihi raculun şerefen. Hiçbir erkek şeref bakımından buna denk olamaz. Ve nublen soy bakımından ve fadlen fazilet bakımından. Bunun dengi yok. Ve inkâne fil mâli qillun. Malı olmasa da. Görüyor musunuz? Bak ne güzel. Malı olmasa da çok bir malı olmasa da çok şerefli bir insandır. Bakın burası çok şahane. Fe innel mâle zillun zailun. Mal gidici bir gölgedir. Mal bir gölgedir, gider, zail olur. Ve emrun hailun, yani ortadan kalkan bir şeydir. Ve ariyetun müsteraddetun. Bir anda elden gidecek bir emanettir. Mal dediğin nedir? Gelip geçici şeylerdir. Önemli olan nedir? Bir insanın şerefi soyudur gibi. Ve huve, o mal ise Afen özür dilerim. Ve Resulullah vallahi ba'de hâze lehu nebeun azimun. Yani bu zatın diyor yeğeni Peygamber aleyhissalatü vesselam için diyor bundan sonra da çok büyük bir makamı olacak. Böyle kalmayacak. Çok büyük bir adam olacak diyor. Ve hatrun celilun, yani çok bir hatırlı bir insan olacak. Büyük. Vakat hatebe ileykum ragbeten fi kerimetikum Hatice. Sizin kızınız Hatice'yi nişanlanmak istiyor diyor bu benim işte yeğen kardeşimin oğlu. Vakat bezelelehe mines sadaki keze. Şu kadar da ne yapıyor? Mehir veriyor. Tamam. 12 ukiye altın mehir vermiş. 12 ukiye teklif etmiş. Ve ala zalike temmel emru. İşte bu mehir karşılığında ve bu şekilde istenerek iş ne oldu arkadaşlar? Tamam oldu. Vakat kânet mütezevviceten kablehu. Hatice annemiz ondan öncesinde evliydi. Kiminle? Bir Ebi Hale. Ebi Hale diye bir zatla evliydi. Onun da yani Hale isminde bir çocuğu vardı. O çocuk da ne oldu? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın üvey oğlu olmuş oldu. Burada kaldık. İnşallah.